Terazi burcu ve yükselen terazi burcu erkekleri. Çekici, hoş ve alımlı insanlardır. Genelde uyumlu ve barışçıl yaklaşırlar ama çok kararsız davranabilirler. Her şeyi her iki taraf için de ölçüp tartarlar. Savaştan değil, barış ve huzurdan yanadırlar. Sanatçı yönleri çok gelişmiştir. Zodyaktaki en güzel, şanslı sabit yıldızlar her zaman terazi burcundadır. Yani şanslı insanlardır. Birlik ve güzellik idealleri vardır. Ama adaletsiz durumlar içinde kaldıklarında ise dengesizlikleri ortaya çıkar. İlişkilerinde romantik ve fedakar olurlar. Benci değil, bizcilerdir. Egolarını bir tarafa bırakabilirler. Ortak bir hayat sürmek isterler. Yalnız kalmak onlara göre hiç ama hiç değillerdir. Biraz flörtöz olabilirler. Terazi burcunun anlamı zaten aşk ve evliliktir. Aynı zamanda huzur ve uyumdur. Terazi burcu erkekleri sanat, diplomasi, hukuk alanları ise tam onlara göredir. Ama kararsız olabilirler. iki üç meslek arasında kalabilirler. Sanatçı yönlerini geliştirebilecekleri bir hobi edinmelerini tavsiye ediyorum. Bu onlara çok iyi gelecektir. Terazi burcu erkeklerine bir hediye alacaksanız son moda kıyafetlere bayılırlar. Modayı çok severler. Güzel parfümler tam onlara göredir. Güneş gözlükleri, şapkalar, bu tarz aksesuarlara ise bayılırlar. Ayrıca sanatsal yönleri çok gelişmiş olduğu için onlarla müze gezmek, sanat faaliyeti organizasyonları yapmak tam onlara göredir. Film ve müzikallere birer bilet hediye edilirse buna bayılacaktır. Terazi burcu erkekleriyle en iyi anlaşan burçlar ise Kova, Terazi ve İkizlerdir. Birbirleriyle çok rahat iletişime geçer ve uyumu yakalayabilirler. Bunun dışında Koç, Aslan ve Yay burcu kadınlarıyla da aralarında iyi bir uyum vardır. Ama birazcık Koç burcu kadınlarıyla anlaşmakta zorlanacaklardır. Çünkü tam olarak birbirlerinin zıt karakterlerindedirler. Aslında birbirlerinden Koç ve teraziler yapmaları gerekeni görürler. Koçların biraz daha bizcil, terazilerin ise biraz daha kendilerini düşündüklerinde ortaya çok daha iyi uyumlu bir ilişki çıkacaktır. Kendinize çok iyi bakın terazi burcu erkekleri.